Evet, gecenin ikisinden herkese iyi geceler diliyorum. Bu aralar öncelikle söylemek istediğim şey Jüpiter Balık burcunda. Kendi gezegeni, kendi burcunda. Yani ne dilek dilerseniz olur. Görgüsüzce gani gani dilek dileyebilirsiniz. Şimdi <laughs> birazcık isyan edeceğim. Kiraz sapı çayları içildiyse, güzel bir filtrede bulunduysa Instagram'da isyan edilebilir. Şimdi benim şurada bir tane rafım var. Biliyorum çiçekler var işte burada. Ne çiçeği deseniz söyleyemem ya. Bana birden söylemişti. Bu yüzden <laughs> pek bilmiyorum. Neyse, konumuz bu değil. Birkaç saat oldu geleli, fark etmedim. Az önce fark ettim. Vallahi bir şey var dedim. <laughs> Sukulentlerimden biri düşmüş. Fakat gelin görün ki saksısı yok. Ustaca saksısından çıkarılmış. Yerde bırakılmış o şekilde, o vaziyette. Evin içinde sukulente saksısını arıyorum. Şu kadar bir şey yok. Benim biliyorsunuz iki tane şeref yoksun kedim var, çok sevgili. Herhalde onlar onunla oynadı. Sukulent saksısı nerede? Gerçekten artık bana komik gelmeye başladı. Ben burada çakmak bırakmışım, toka bırakmışım, kalem bırakmışım, ne bileyim burada oyuncağa benzer bir sürü şey bırakmışım. Onları koltuğun altında iteleseydiniz, halının altına sokalasaydınız. Sukulentin saksısından ne istediniz geldim burada. <laughs> Boynu bükük duruyor burada sukulent. Ve saksısı yok. Resmen evine almışsınız elinden çiçeğin. Nerede anneciğim? Cevap veriyorsun ama ne diyorsun anlamıyorum ki.